Buyurun, gelin odası denmişti burası da hazırlık yapıyoruz. Bir şey mi lazımdı?
Evet. Ee, çok kısa müsaade eder misiniz? Bir şey almam gerekiyor içeriden.
Tabii buyurun.
E hadi damat tıraşını Ateş Bey'im. Şunu al. Odadan takımını alayım, arabaya gidelim ha.
E tamam çık arabaya geliyorum ben de.
Tamam. Arabayı ben kullanayım mı?
Arabayı.
He.
Kullan.
Tamam.
He.
Oradan da süslemeye gidecek zaten.
Tamam.
E, gelmiyor musunuz Ateş Bey?
Evleniyormuşsun. Hayırlı olsun.
Ateş Bey?
Geliyorum geliyorum şimdi çık sen.
Tamam.
Ya hızlanın biraz. Misafirler gelecek, hala bardak kuruluyorsunuz. Hadi. İyi sil kız. Bak bunlar aşağı inecek, tamam mı? Ordör tabakları elde servis edilecek. Duydunuz mu? Nikahtan sonra ha.
Tamam abla, biliyoruz, merak etme.
Ay yemin ediyorum sen de tadım yapmaktan yoruldun be Cemile ablam. Vallahi zor hayat.
İşte baksana sen.
Anneciğim. Nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuşsun yavrum. Vallahi çuval giyse yakışıyor ya maşallah.
Kızlar siz adınızı Aleyna'nın ayakkabısının altına yazsanız da olur gibi.
Sen laf mı çarpıtıyorsun bana? Önce bir kendine bak ya.
Görümcem evleniyor kız, ne var? Ayrıca sen de haklısın be. Vallahi üzülüyorum kız sana. Gitti öyle mavi böyle tuhaf kumaşlı bir elbiseyle evlendi. Ne duvak, ne çiçek. Hiçbir şey yok. Sana da yazık vallahi.
Bet ağzını kapat, vallahi elimin tersiyle bir çarparım görürsün ha.
Gerçekleri söylüyorum, ne var?
Bak hala konuşuyor. Ne bakıyorsunuz kız? Allah Allah. Önünüze dönün. Annesinin gülü, bülbülü. Çok güzel olmuşsun ya. Maşallah sana. Hadi aşağı in sen. Vali beyler gelecek, onu karşıla kapıda, tamam mı?
Anne, gerçekten güzel olmuş muyum?
O ne demek öyle? Peri kızı gibi olmuşsun maşallah sana. Uf. Hadi.
Gelinini kabullendin demek. Karaları çıkarmışsın.
El aleme rezil olmamak için baba. Yoksa hala içim kan ağlıyor. Pırlanta gibi iki oğlum gözümün önünde hayatlarını mahvediyorlar. Ateş de Yaman gibi bir ay sonra bunalıma girecek kesin. Eminim.
Yaman gayet iyi.
İyi değil baba, anlamıyorsun. Ya benim oğlumun gözlerinin feri sönmüş. İçi ölü gibi. Tatlı gülüşlü oğlum gitti, yerine böyle buz gibi bir şey geldi.
Biraz dışarı gitsin kendine gelir. Kızı arkasından hemen yollamayacağım zaten.
Naçizane dede yani bence iyi düşünmüşsün. Annem haklı. Yaman abim biraz yalnız kalmaya ihtiyacı var. En azından biraz kafasını toparlar.
Aynen, aynen. Boncuğum, bak sen sakın bana hayal kırıklığı yaşatma. Yaşatmazsın değil mi?
Yaşatmam.
Merhaba.
Buyur kızım. Ben seni daha önceden tanımıyorum değil mi?
Ee, Hazal ben, Feraye'nin arkadaşıyım. Kapı açıktı, biz gelin odasına geçtik, ona haber vermek istedim.
E tabii ki. O nasıl laf? Burası artık onun da evi. Güzel güzel hazırlanın bakalım.
Tabii efendim.
Gelinimin arkadaşı da kendi gibi pek güzel, pek tatlıymış.